Şimdi trenle Hatyai'ye doğru yoluma devam ediyorum. İyi seyirler diliyorum. Kendine ve bunlara iyi eğlenceler diliyorum. Derler ya, yolda aç da kaldım, susuz da kaldım, <laughs> parasız da diye. Şu an combo yaptım. Üçünü birden yaşıyorum. Hem açım, hem susuzum, hem de param yok. <laughs> Çünkü biraz da kendi kendimi zora soktum. Kredi kartımı kaybettim. Bundan dolayı param yok. Ülkeye yeni girdim. Bundan dolayı da param yok.
Param yok, param yok. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım, Konya yolunda.
Ülkeye girişte elli bahtlık bir e, bilet almam gerekiyordu. Çantamdan kırk baht çıktı. Ama hepsi bozuktu. Ben de hiç çaktırmadan burada elli baht varmış gibi davrandım. Ya bir şey söylerse şey yapardım artık. Şimdi o parayı da bitirince cebimde su alacak dahi para kalmadı. Şimdi gidiyorum. Arkadaşım para gönderdi. Gidip onu çekeceğim. Daha doğrusu kendi paramı gönderdi. Çünkü neden? Çünkü ben zeki, kredi kartım yok. Parayı ona gönderiyorum, o da bana geri gönderiyor. Böyle bir sistem aldık. Şimdi gidip paramı çekeceğim. Ondan sonra önce bir su ve yemek işimi halledeceğim. En son da telefon işini çözer. Kalacak yer bakarım muhtemelen. Bugün hamakta uyumak istemiyorum. Belki de uyurum bilmiyorum ama çantalarla beraber zor oluyor ya. Öncesinde, daha öncesinde şu büyük çantayı, şu sırtımdakini arkadaşımın evine bıraktıydım. Bu Penang'daki Malezyalı arkadaşım Zul'a bıraktıydım. Bu küçük çantayla her yere gidebiliyordum. Yatacağımda da sıkıntı olmuyordu. Kucağıma alıyordum ya da yanıma bir yere bağlıyordum. Hamamı kuruyordum, tertemiz uykumu çekiyordum. Ama şimdi öyle bir durum yok. Büyük bir çantam var. Yürürken de yoruluyorum. Haliyle. Sanki şurada bir kablo var. Değmek istemiyorum. Değmek istemiyorum dedim ki <laughs> iyi ki az daha eve götürüyordum. Şimdi gidelim, paramızı çekelim. Daha sonrasında işlerimizi halledelim. Hadi bakalım geçmiş olsun diyelim.
You made a good place. It's good vibe inside. All the details are so special. <laughs>
Oh, I like so I like this.
Ah, thank you. And I'm so wonder about how is the taste of your hamburger.
Yeah.
Böyle bir hamburgerciye geldik. Abimiz açalıyor, bakalım hamburgerinin tadı nasıl? Daha <laughs> Çok güzel gözüküyor. Tekte yiyeceğim bunu, tekte. Aa! Ve fiyatı altmış baht. altmış baht'a çok güzel bir hamburger bence. <laughs> Yeah, nice one. Yeah. You just came from Turkey, you said?
I live uh, same uh, Alex Alexandria.
Mm.
I from Turkey.
Ah, yeah, yeah. In in Turkey, this this kind of thing so so popular, so common.
Egypt same same eh? Yeah, yeah, yeah. South, South, no same.
Yeah, yeah. We're calling like dümbelek, darbuka or.
Yeah, yeah.
<laughs> Ve hamburgerde inanılmaz tek attım. Gördüğünüz gibi tek attım. Bitirmek üzereyim. İçine yumurta koymuş abim. Peynir koydu, dana eti koydu ve helal. Ve çok tatlı, çok güzel. Bana afiyet olsun. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Şöyle bir manzara olmamalı yani. Bu ne güzel.
Böyle sokakta bir yerde oturdum. Karşımda sandım bir İnternet kafem var lan, ben de gidip oynayayım.
İnternet kafem var lan, ben de gidip oynayayım. Var gibi.
Var gibi.
Varsa oynayacağım.
Varsa eğer ben de gidip oynayacağım.
Yoksa da var lan, bayağı gideyim azıcık oynayayım.
Yoksa da var lan bayağı bildiğin internet kafe. Gideyim azıcık oynayayım. Görüşürüz.
มันมันเวียดนามมีลองบอกค่ะ
Geldim şimdi kardeşlerimle beraber oyun oynayacağım.
Ciao.
Yine yeni bir şehirden ayrılma saati. Şu günlerde gezilerimde, yaptığım gezilerde gezdiğim şehirleri biraz hızlı geçiyorum biliyorum. Ama sadece böyle yapmak istiyorum. Ben de öyle yapıyorum. Ve şu anda da Hatyai'de başlayan Tayland turum Phatthalung şehrinden sonra Suratthani'ye doğru devam ediyor. Şu anda Suratthani'ye doğru otostop çekiyorum. Hayırlısı olsun. Umarım hemen bir araç durur. Biz de tek atar yolumuza bakarız.
Kardeşimle yoldayız. Aldı birileri sonunda. Şimdi gidiyoruz. Suratthani yolundayız. Yaklaşık bir iki yüz kilometremiz var. Beraber mi gideceğiz? Tüm yolu gitmeyeceğiz mi? Çözemedim ama güzel bir yolculuk olacak gibi. Bana iyi eğlenceler, size de iyi seyirler.
สวัสดีครับ
Sawadee krap. <laughs>
ไทยแลนด์
Happy Thailand. All happy Thailand. <laughs> Oldum ne yapacağım ki sen dönsen geri. Gerek olmaz tek mermiye öldüreceksen de bul serseri. Kader olmaz koca ömrümü sakladı baksana tüm dertlerimi. Sana kalmaz koca dünya istediğin gibi vursan çerimi. Bulmuşum yolumu giderim aga. Ne dertler gördüm beni tutmuyor artık ne dert ne yara. Düştüler gözümden, düştüler gönlümden. Bulmuşum yolumu, bulmuşum yolumu. Yalnızlık sonumu, yazarım sonumu. Kazanıp yok olur, güllerim sonudu. Yalnızlık sonumu, yalnızlık sonumu, yalnızlık sonumu, yalnızlık sonumu. Bulmuşum yolumu giderim aga. Ne dertler gördüm beni tutmuyor artık ne dert ne yara. Düştüler gözümden, düştüler gönlümden. Bulmuşum yolumu, bulmuşum yolumu. Böyle bir manzaram var. Böyle de bir restorana geldim. Daha doğrusu restoran da değil, sokak satıcısı. Bu da benim kulaklığı, kulak. Baba, baba kulaklığı. <laughs> Muhtemelen buraları keserim. En azından sesi keserim ama bakalım hayırlısı. Sticker'ım çok tatlı değil mi ya? Neyse, buna çok vakit harcamak istemiyorum ama manzara alev alev.
Evet, yumurtalı tavuklu pad thai'm geldi. Şu çubuklarla çok rahat yiyemediğim için hala yiyebiliyorum. Ama çok rahat yiyemiyorum hala. Çatal aldım ve bana afiyet olsun. Pad Thai de bu arada Tayland'a gelirseniz eğer kesinlikle tavsiye edeceğim bir çeşit yemekleri ve benim favorilerim arasında. Ee, böyle içinde ne var anlatmayı çok isterdim ama çok açım.
Hiçbir zaman anlamadı insanoğlu. Dünya birine kalacak olsaydı Süleyman'a kalırdı. Ölüm satın alınsaydı Nemrut tutar alırdı. Çıkmadık canlara derman bulurdu. Lokman Hekim ölmedi mi? Bu yüzden hiç korkmadık biz. Umudumuz hep Allah'tandı. Derdimize yüksel dedik, istediğin kadar yüksel. Nasıl olsa geçmeyecek misin? Zalimlere güçlen dedik, dilediğin gibi güçlen. Nasılsa düşmeyecek misin? Öyle oldu, olacak. Dünya, iyi ile kötünün arasında bir yerde. Ama günü geldiğinde iyilerden taraf olacak.
Hepinize selamlar dostlar. Bu dakikaya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kurgularıma, videolarıma Tayland'da devam ediyorum. Küçük bir ev kiraladım kendime. Çok tatlı bir yer. Ee, bu evin vlogu da gelecek yakın zamanlarda. Abone olmayı, destek olmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın efendim. İyi günler, iyi eğlenceler.
Benim neden şey <laughs> Altını yoruma yazacağım. <laughs> Görürsün o ev benim amına koyayım. <laughs> Yalan söylüyor ibne. Benim masamdan kaldırdı amına koyayım. Ne güzel İngilizce çalışıyordum, kaldırdı beni.
<laughs> İngilizce çalışıyordun.
Onun üstünden geliş, gelişemedim.
Biz de yedik, biz de yedik hocam.
İngilizce, oğlum sen geldin, sen geldin ne yapıyordun geri zekalı?
İngilizce mi çalışıyordun?
Ha?
Bence güzel oldu bu arada.